İrfan Bey'in yorumu şöyle bir açıklamayı da zorunlu hale getirdi bence. Çünkü bu kamuoyunda da çok ele alınıyor. Şimdi NATO gözlüğüyle çözüm ve NATO üyeliğimizin sorgulanması şunların da aynı anda düşünülmesini gerektiriyor. Biz <clears throat> NATO üyesi olmazsak <clears throat> NATO'dan elde ettiğimiz bazı şeylerden mahrum kaldığımız zaman bunları yerine koymak için belki 10 yıllarca sürecek yüksek maliyetli yatırımlara katlanmamız lazım. Bunlar içerisinde nükleer savunma birinci sırada yer alır. Nükleer teknoloji serbestçe temin edilemeyeceği için NPT ile de Nuclear Non-Proliferation Treaty ile de Türkiye bu konuda resmi adım atamayacağı için aslında bu konuda açmaz içindedir. Bize NATO'nun sağladığı nükleer savunmayı, dünyada 9 tane nükleer ülke var. Bunların herhangi birisi bizi tehdit olarak gördüğü zaman NATO dışında vurabilir. Bugün Ukrayna'nın maruz kaldığı işlere de benzer bu işler. Ve bunun içinde çaremiz aslında şu an yoktur. Yarın görünür gelecekte de olmayacak görünmektedir. Yani bir 20 yıl sonrasına bakarsak 20 yıl içinde bunu sağlayabileceğimizi düşünmemek lazım. Nükleer savunmamızı milli olarak yapacağımızı düşünmemek lazım. Öte yandan NATO içerisinde çok yüksek teknoloji alıyoruz. Askeri teknoloji alıyoruz. Çok yüksek kalitede istihbarat elde ediyoruz. Bunlara bedel ödemiyoruz. Bu teknolojiyi alıp kullanıyoruz. Yerli silah sanayimizi geliştiriyoruz. Bunları da aynı anda düşünmemiz lazım. Ama bence daha önemli düşünmemiz gereken bir noktada biz NATO'nun dışında kaldığımız zaman bir kısmı Osmanlı'dan miras dış politikadaki hasımlarımızın bizim üstümüze NATO ile birlikte çullanacağıdır. Bu Sevr'in geri dönüşü olarak kısaca tarif edilebilir. Bugün Yunanistan Türkiye arasındaki sorunlar çatışmaya evrilmiyorsa aslında iki tarafın NATO üyesi olması bunda en önemli sebeplerden biridir. Güney Kıbrıs Rum yönetimi karşısında Türkiye serbestçe kullanabiliyorsa kozlarını, bu Güney Kıbrıs Rum yönetiminin NATO'ya katılmasına engel oluşumuzdandır. İsrail'e karşı kaldıraçlarımızı kullanıyorsak İsrail'in NATO üyesi olmasına Türkiye'nin direnç göstermesindendir. İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyesini olmasını bir takım şartlara ve düzeltilmelere bağlamışsak bu da bizim NATO üyesi olduğumuz için yapabildiğimiz şeylerdendir. Amerika'yı bugüne kadar Karadeniz'e sokmaktan 2016'da kendi hatamızla sokmamız dışında engel olabilmişsek NATO içinde bu konuda bir karar alınmasına engel olmuş olmamızdandır. Bunu böyle sayıp çoğaltabiliriz. O bakımdan dışarıdan bakıldığı zaman Türkiye NATO içerisinde Amerika'ya tabi gibi algılanıyor. Doğrusu bu değildir. NATO içerisinde Amerika ile müthiş mücadelelerimiz oldu. Yapıldı, yapılıyor. Siz orada doğru insanlarla bulunduğunuz zaman NATO içerisinde gerçekten 30 ülke içerisinde ilk 5 içindedir Türkiye'nin.
karar süreçlerine etki gücü ve bir kişi, bir devlet hayır dediği zaman NATO karar alamaz o konuda. O bakımdan biz NATO üyeliğiyle NATO'da istikrarın muhafaza edilmesini, yani NATO içerisinde istikrarın muhafaza edilmesini, NATO'nun agresifleşmesinin engellenmesini, bu Amerika'nın agresifleşmesinin engellenmesi olarak da okunabilir. Bunları da sağlıyoruz. Bunlar bir tali yan unsur olarak sağlıyoruz. O bakımdan Türkiye tek başına bölgede bir güç odağı olarak bulunamayacak olduğu bir dönemde NATO üyeliğini sürdürmek mecburiyeti bence vardır. Bunu o bakımdan gereken bir açıklama olarak ekledim. Ama sizin uzun vadedeki görüşünüze katılıyorum.
Teşekkürler. Evet.
Amiralimin görüşlerine tamamen katılıyorum. Bu son ilave çok iyi oldu bence. Çok teşekkür ederim abi.
Evet, bu da Ertuğrul'a dönelim isterseniz bu aşamada. Ne diyor Ertuğrul Sayın Müsteşarımız?
Tabii ben büyüğümüz Ali Tuygan'ın söz alma işi üzerine uzmanı olmadığım, yeterince uzman olmadığım bir konuda şey yapıyorum. Ben de Amiralimize katılıyorum. Selim Bey'in söylediği gibi yani Batı ile olan siyasi bağlarımız açısından da NATO üyeliğinin anlamlı olduğunu düşünüyorum. Ve yüzümüzün batıya dönük olması bakımından da yani savunma artı politik nedenlerle ve Avrupa Birliği yönünde adımlarımızı atarken bundan sonra atacağımız adımlarda da NATO üyeliğimizin bir zemin oluşturacağı kanısındayım. Birçok nedenle birlikte batıya dönük yüzümüzün NATO ve Avrupa Birliği bağlamında bilinçli bir şekilde sürdürülmesinde yarar vardır.
Evet. Selim bir şey söylüyordu galiba. Ben
Yo, söyledim demin.
söyledim, tamam. Başka görüş ve görüş ifade etmek isteyen arkadaşımız, evet, Hüsmen Bey, buyurunuz. Sesinizi nasıl açacağız onu bilmiyorum ama.
Zeyno aç. Yani söz isteyenler önden el kaldırırsa şey üzerinden, bilgisayar üzerinden, Zoom üstünden daha önden sesini açar, hazırlıklı oluruz.
Hah.
Açtı mı Zeyno? Neredesin?
Açtı. Benim sesim açık şu anda Cem Hocam.
Tamam, güzel, güzel.
Başlayabilir miyim?
Tabii, ne demek, lütfen.
Çok evet. Bütün katılımcıları ve çok değerli iki sunucumuzu hakikaten güzel sunumları nedeniyle tebrik ve takdir ediyorum ve teşekkürlerimizi sunuyorum kendilerine. Şimdi özellikle Rusya-Ukrayna savaşından sonra dünyanın gidişinde, dünya jeopolitiğinde denge teorileri açısından ve güvenlik teorileri açısından önemli değişiklikler olduğunu ve gelecekte olacağını düşünüyorum. Bu anlamda yani NATO konsolide, Avrupa Birliği de konsolide olduğundan ve giderek NATO'nun büyümesi, çökmesini beklediğimiz, daha doğrusu birçok insanın çökmesini beklediği NATO hiç de öyle değil. Daha hızlı bir şekilde hem gelişmesini sağlıyor hem de bundan sonra sunumların içerisinde özellikle Deniz Amiral'in belirttiği bir konu var. Bu silahlanma bundan sonra çok daha hızlı bir şekilde devam edecek. Nasıl devam edecek? En azından 14 ülke artı 2 daha ülke daha girerse bu 16 ülke süratli bir şekilde artık ellerinde demode olmuş olan, hepsinde tabii ki yok ama özellikle eski Sovyetler Birliği sisteminin silahlarını taşıyan ve giderek kullanımlarında artık büyük sıkıntılar yaşanan bu silahlardan vazgeçerek bir şekilde Amerika Birleşik Devletleri ve NATO teknolojisine sahip silahlara geçeceklerdir. Ve bunun geçiş sürecini 25 yıl kadar olabileceğini tahmin ediyorum. Ayrıca bunun dışında da bu silahların da bir teknolojik ömürlerinin tamamlaması konusunda dikkate alırsak NATO 50-60 yıl daha ayakta kalacaktır diye düşünüyorum. Bundan ötürü dünyanın şu anda NATO'nun dengelenmesi gibi bir ciddi bir jeopolitik sorunu vardır. Bu sorun bugüne kadar birçok şeyde, yerde, konuşmacılarda, sempozyumlarda, yazılarda, kitaplarda hep çok kutupluluk denilen bir kavramla geçiştirilebileceği ya da gerçekleşebileceğini düşündükleri çok kutupluluk kavramıyla çözüleceği söylendi. Ben inanıyorum ki artık Rusya-Ukrayna savaşından sonra dünya çok kutupluluğa gidemez. Çünkü bugünkü NATO ve Amerika Birleşik Devletleri, konsolide olmuş Avrupa Birliği, artık Avrupa Birliği'nin kendi ordusunu kurmasından bir daha ne kadar zaman sonra bahsedebileceğiz bilemiyorum. Çok sayıda büyükelçilerim var, büyüklerimiz var. Bu konuların içerisinde yoğrulmuş insanlarımız var. Onun için ben zannediyorum ki gelecekte Çin ile Rusya Federasyonu'nun birlikte olacağı bir ikinci kutup ve bunlara bağlı olabilecek diğer işte Şanghay İşbirliği Örgütü gibi şeyleri de dahil etmek suretiyle bir dünyanın yeniden bir iki kutupluluğa geçeceğini zannediyorum. Başka türlü önümüzdeki yıllarda NATO'nun dengelenmesi mümkün olmayacaktır. Daha doğrusu Amerika Birleşik Devletleri'nin güdümündeki, kontrolündeki bir gücün engellenmesi mümkün olmayacaktır. Son bir cümle söylemek istiyorum. Türkiye Batı'yı hedef almaktan kesinlikle kaçınmalıdır. Onun için Avrupa Birliği'ne girmemiz Uygun ama mümkün değildir. NATO'dan çıkmamız mümkün ama uygun değildir diye sözlerimi tamamlamak istiyorum. Teşekkür ederim.
Evet. Çok güzel. Seyahat. Çok teşekkürler İsmen Bey. Şimdi esasında bence toplantıyı burada bitirmemizin zamanı geldi diye düşünüyorum. Gerçekten çok isabetli bir toplantı oldu. Gerçekten Deniz Amiral'in, Büyükelçi Selim Yener'in görüşleri bizim kutu içindeki düşüncelerimizi sarsan, onun dışında da unsurlar olabileceğini dikkatimize getiren unsurlar oldu. Gerçekten hep söyleniyor ama yani bu toplantıdan, bu her iki sunumdan sonra da daha çok zenginleşmiş olarak toplantıyı bitiriyorum. Cem, söyleyecek bir şeyin varsa söz senin. Katılanlara, Deniz Amiral'e, Büyükelçi Selim Yener'e ve bütün arkadaşlarımıza, bütün katılanlara en derin saygılarımı ifade etmek.